Arkadaşlar şu enerjilerden bahsedelim. Prana'dan özellikle. Şimdi prana enerjisi bizim süptil, bir süptil dediğimiz daha ince, daha hassas bir enerji türü. Aslında bedene yaşam veren, bedeni bu şekilde yaşam içinde tutan ana enerji kaynağı. Prana ile bitmiyor. Onun haricinde beş farklı enerji var. Samana, Udana, Apana, Vyana. Tamam. Bunlar farklı bölgelerimizi yönetiyor. Yani bizim baş bölgemiz, bu göğüs ve kollar, bu e, mesela işte karın bölgemiz, yani aynı zamanda bizim hazmetme gücümüz, e, aynı ve bacaklarımız bu şekilde ayrılıyor. Şimdi bütün bu enerjilerin varlığı sayesinde fonksiyonlar çalışıyor. Tamam. Bir de bunun haricinde bizim çakralarımız, yani yedi ana çakra, yüz on dört toplamda çakra ve yetmiş iki bin nadi. Yani çakralar bizim ana merkez kapılarımız. Nadiler de daha küçük merkez kapıları. Yani bir enerji hattı olduğunu düşünün, bir trenin gittiğini düşünün. Küçük istasyonlar gibi, çakralar da daha büyük istasyonlar gibi. Tamam. Enerji bu şekilde bunların içerisinden akıyor. Beden içinde. Tamam. Zaten ölüm anında da önce prana, önce nefes gider. Yani nefes gitti mi biz kişi öldü deriz ama diğer dört farklı enerji türü de bedenden belli süre içerisinde çıkar. Bu sebeple biz biri vefat ettiğinde hemen gömelim ya da yakalım, neyse artık kişinin kültürü. Hemen bedeni bir şekilde dünyaya iade etmek isteriz ki farkındalık tutunmaya çalışmasın. Bazı geçmişten gelen ritüeller vardır. Bilirsiniz belki. İşte bedeni, bedeni yıkamak ya da işte ayak parmaklarını birbirine bağlamak. Çünkü farkındalık her zaman bedene geri gelmek isteyecektir. Eğer yükselme, yani tam bir ölüm gerçekleşmiyorsa, bu reenkarnasyon dediğimiz, buna sonra değiniriz. Reenkarnasyon dediğimiz şey devam edecekse, bu beden aracılığıyla bu farkındalık tam olarak fark edememişse, o zaman burada kalacak, devam edecek ve tekrar bu bedene girmek isteyecektir. Neyse, şimdi ölümü bir kenara koyalım. Biz yaşama bakalım. <laughs> Prana enerjisini nasıl alıyoruz bedenimize? Öncelikle yemeklerden alıyoruz arkadaşlar. Yediğimiz her şey bir prana enerjisi taşır. Bizim yemeğe dikkat etmemiz de aslında ana amacı budur. Yani biz daha enerjisi canlı şeyleri, sebzeleri, meyveleri ve olgunlaşma sürecinde alıp yiyelim istiyoruz. Çünkü bunlar en çok prana enerjisini size, bedene getiren şeylerdir. Sizi daha dinç, daha diri, daha sağlıklı hissettirir.
Bu sebeplerden biridir de aynı zamanda et e, yemeyelim denmesi. Çünkü et prana enerjisi ölmüştür. Ette bir prana enerjisi yoktur. E, siz eti yediğinizde biz işte bilimsel olarak bir protein gibi şeylerden bahsediyoruz ama biz de farklı bir pencereden size enerjisel olarak bunu gösteriyoruz. Bir şey yiyip yememenizle ilgili de bir benim için bir sorun yok. Sizin e, samana dediğimiz işte bu hazmetme ateşiniz iyi ise siz her şeyi yiyebilirsiniz. Taş yeseniz yani o onu hazmeder. Bu enerjilerin nasıl çalıştığıyla alakalı belli bir farkındalık, belli bir aşama kat ettikten sonra artık prana enerjisini zaten farklı şekillerde alıyor olur. Şimdi ona da değineceğiz. Çünkü yemekle gelen prana enerjisi toprak elementini destekler ve toprak elementi bedenimizde yüzde yirmi, yirmi beş, otuz civarındadır. Yani siz yediğiniz gıdalardan aslında yüz birim enerjinin yirmi otuz birim aralığını yemekten alıyorsunuz. Tamam mı? Kalan bu yüzde yetmiş seksen birimlik enerjiyi aslında havadan, güneşten, bunlardan alıyorsunuz. Hı? Sonra prana enerjisi nasıl alırız başka? Nefesle alırız arkadaşlar. Her nefesimizde bir prana enerjisi alırız ve aynı şekilde nefesi verirken de aslında dikkat ederseniz bedende bir ölüm gerçekleşir. Nefesle birlikte bir can gelir. Nefesi verdiğinizde de bir can çıkar aslında. Her nefes yaşam, her nefesi vermede bir ölüm. Yaşam ve ölüm sürekli işliyor. Bu prana enerjisini nefesle alıyoruz. Zaten alıyoruz. O yüzden de bu fonksiyonlar kendini burada gerçekleştiriyor. Yani bu insanlar burada bu yaşamı gerçekleştiriyor. Yaşamla birlikte varlığını sürdürüyor diyelim. Onun haricinde biz bu enerji merkezlerimizden prana alırız arkadaşlar. Tamam. E, fakat bu bir, bir çalışma, bir farkındalık gerektirir. Nefes bağlantınızın yoğun, yüksek farkındalığı ve nefesle o prana enerjisini aldığınızın farkındalığıyla birlikte göreceksiniz ki siz tüm çakra bölgelerinizden, tüm nadi bölgelerinizden pranayı sürekli alıyorsunuz. Bu sebeple siz meditasyon, meditasyona oturduğunuzda meditasyon gerçekleşiyorsa zaten nefesiniz düşecektir. Ya da çok süptil bir hale gelecektir. Yani sadece prananın girdiği bir hale gelecektir. Ve sizin oradaki farkındalığınız, siz eğer meditasyon halinde beden farkındalığını da koruyabiliyorsanız o zaman zaten çok güçlü bir meditasyon oluyor demektir. O zaman zaten orada o anda göreceksiniz ki prana kendi kendine burundan giriyor ve bedenin içerisine işliyor. Biraz daha kalırsanız işte o ışık gibi bir şey olacaktır. <laughs> Şimdi gidip ışığı aramayın da <laughs> O zaman da göreceksiniz ki tüm nadi noktalarınızdan bedeninize bir prana girecektir. Bu da sizin enerji alanınızı tazeleyip yenileyecektir. Auranızı genişletecektir. Tamam mı? Bedeninize bir bedeninize bir hal gelecektir. Duruşunuza, bedenin duruşuna yani bir hal gelecektir. Bir enerji içeriden ister istemez akmaya başladığında, süptil enerjiler farkındalıklı bir şekilde akmaya başladığında göreceksiniz ki bedeninize bir duruş gelecektir. Prana enerjisi, yaşam enerjisi. Meditasyonda da, meditasyonda da prana enerjisinin farkındalığı çok değerli. O zaman göreceksiniz nasıl akıyor. Prana enerjisinin kontrolü de işte o zaman çok gerçekten bir seviye kat etmişsiniz demektir. Pranayı kontrol ettiğiniz an yüzde yüz o zaman ölüm doğum dengesini kontrol etmeye başlarsınız. Tamam. Peki arkadaşlar, bugün bir arkadaşımız sormuş prana enerjisiyle ilgili, ona istinaden bu videoyu yaptım. Böyle oturuyorum bazen, yani durup dururken bir video yapasım da gelmeyebiliyor. Merak ettiğiniz şeyler olursa sorun. Elimizden geldiğince, bilgimiz dahilince, farkındalığımız dahilince aktaralım. Ama sizden bir ricam var. Bu bilgileri bir bilgi yumağı olarak alıp zihninizin içerisinde bir yere yerleştirmeyin. Tamam. Bunlar çalışmalar esnasında, çalışmalarımızı yap, yapıyor isek eğer, lütfen <laughs> o esnada karşılaşacağınız bazı şeylerle ilgili sizlere destek olacak. Tamam mı? Yani siz meditasyona düştüğünüzde, gözleri içeri çevirdiğinizde, prana enerjisinin artık çok yavaş bir şekilde bedene girdiğini, sizin gözleminiz ama kontrolünüz dışında olduğunu fark etmeye başladığınızda, o zaman siz bedenin içini görmeye başlayacaksınız. Bedenin içindeki bu süptil sesleri duymaya başlayacaksınız. Kan akışınız, kalp atışınızı duyacaksınız arkadaşlar. Tamam. Her şey nasıl çalışıyor içeride, bunları görebileceksiniz. Yani, e, yani isterseniz bakın görün, istemezseniz bakmayın, <laughs> görmeyin. Tamam. Hadi tekrardan yine yeni yeniden harika bir gün, harika bir yaşam. Nefesinizle, farkındalığınızla, merkezlenmenizle, kendinizi hatırlamanız ve bilmenizle birlikte akıyor.